Müslümanlar neden Hazreti Ayşe sorusuna cevap veremiyor? Veriyorlar. bin dokuz yüzlere kadar kimse Araplarda kızların yaşı adetten sonra sayılıyordu falan demiyordu. Bu iddia bin dokuz yüzlerde ortaya çıktı. yüz yıllık bir şey. bin üç yüz yıl boyunca İslam coğrafyasında kızların yaşı öyle ergenlikten sonra falan sayılmadı. Millet çocuk gelinlerle evlendi. Zaten çocuk kavramı bile bin sekiz yüzlerde ortaya çıktı. bin sekiz yüzlerden önce altı yaşında çocuğu bile, altı yaşında bir bireyi bile fabrikaya çalışmaya gönderiyorlardı yani. Çocuk gözüyle bakılmıyordu. Yetişkin gözüyle bakıyorlardı yani. O da bir insan, mal değil. O yüzden de birçok toplumda on yaşında kızlarla evlenme, on bir yaşında kızlarla evlenme, dokuz yaşında kızlarla evlenme vardı. Araplar daha da erken yaşta evlenmişler. beş altı yaşında evlenmişler. Problem bu. Ama bu yüz yıldır problem. Daha önce problem değildi. Millet okey diyordu. Ha, şu anki ahlaka, insan haklarına, çocuk yetişkin farklarına uymuyor. İnsanların da zoruna gidiyor bunu kabul etmek. Ne yapıyorlar? Ya Araplarda kızların yaşı adetten sonra sayılır. O zaman Ayşe validemiz on dokuz yaşında falandır diyorlar. Yalan yani. Kendi kendini kandırıyorlar. Böyle.